Ben böyle bir şey görmedim. Gitmemiş kız, beklemiş kapıda.
Kim?
Kim olacak? Azra Hanım.
Nasıl yani? Bahçede mi beklemiş?
Ne bileyim ben. Belkıs abla söyledi. Ya babaannem de bir vazgeçemedi şu Azra'sından. Dün akşam hiçbir şey yaşanmamış gibi birlikte çıkıp gittiler.
Bana neden söylenmiyor? Ay evde herkesin ayarları değişti yani. Biri sabaha kadar odasında başında bekliyor, öteki kapıda.
Anne bana niye bağırıyor?
Kimmiş o kapıda bekleyen?
Azra.
Azra.
Gitmemiş, sabaha kadar burada durmuş.
Gitmemiş kız Cenk. Bu nasıl bir rahatlık anlamıyorum yani.
Hala konuşacak yüzü varmış, biz ne yapalım?
Yani konuşacak ki? İşte babaanneme yalvaracak Feride Hanım, lütfen beni affedin Feride Hanım. Ben üvey kardeşlik diye söylemedim ama aslında öz gibiydik. Öz gibiydik diye söylemedim ama aslında üvey gibiydik de. Dün akşamın özeti.
Arda tamam sen de ya, komik değil.
Tamam ya.
Artık sabredeceğiz, ne yapalım? Babaannem için katlanacağız.
Hah. Al bir rahat daha.
Anne ben rahat falan değilim.
Belli gözlerin şişmiş. Dün akşam yaşananlardan sonra belli ki hiçbir şey değişmemiş. Babaanneniz akıl sağlığını tamamen kaybetmiş. Azra diyor kadın, başka bir şey demiyor. Ne yapalım? Geriye yapacak tek şey kalıyor o zaman.
Ne yapacağız?
Rapor alacağız.
Ne raporu?
Akıl sağlığı yerinde değil raporu. Hukuki yollara başvuracağım.
Sen babaannem için mi alacaksın bu raporu gerçekten?
Gerekirse yasa zoruyla evet. Çünkü o kendini aklı başında zannediyor hala.
Anne sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Cenk Allah aşkına sen olanlara bir baksana. Ya kızın bütün rezilliğini ortaya dökmene rağmen babaannen hala vazgeçmiyor. Sence bu normal birinin yapacağı şey mi? Değil. Kadının akıl sağlığı yerinde değil net. Gitsin yatsın tedavi olsun.
Onun hakkında böyle düşündüğüne inanamıyorum bile ya. Babaanneme bunu yapmana izin vermem. Kabul etmiyorum.
Anne, abim haklı evet yani hepimiz kafayı yiyebiliriz ama babaannem gayet sağlıklı ve aklı da yerinde.
Ha, tabii Ceyda ile buluşturdu ya Yağcı.
Sen de saçma sapan konuşma, ne alakası var onunla? Tamam zaman zaman ben de sinirleniyorum ama bu kadarı da fazla. Hem zaten ne bu? Kim evde problem yaratsa hemen onu hastaneye kapatma derdindesiniz. Hayır bana da aynısını yaptınız, oradan biliyorum. Ne bakıyorsun anne?
Senin durumun farklıydı. Karıştırma Arda.
Ya şu konuyu tartıştığımıza bile inanamıyorum ya.
Bence annem haklı. Anne geç bile kaldık bak. Daha fazla bir delilik yapmadan gitsin tedavisine olsun.
Melis, kendine gel. Ne diyorsun sen ya? Ha? Asıl siz delirmişsiniz. Şu konuştuğumuz konuya bakın ya. Anne bak sakın. Böyle bir şey yapmıyoruz. Bu konuşma burada bitti. Konuşulmadı.
Afiyet olsun.
Azmi Bey nihayet yarım saattir meşgul telefonunuz.
Kusura bakmayın, önemli bir görüşme yapıyordum da. Şimdi avukata geldim, görüşeceğim onunla.
Tamam, ben sizden haber bekliyorum.
Bu arada Cenk'le konuştunuz değil mi? Haberi var.
Konuştum, evet konuştum. Yani çocuklar da destekliyorlar. Peki uzun sürer mi kararın çıkması?
Sanmıyorum. Merak etmeyin, bana bırakın, halledeceğim ben. Görüşmem bitsin, sizi arayacağım.
Tamam. Akıl sağlığı yerinde değil raporu. Hukuki yollara başvuracağım.
Sen babaannem için mi alacaksın bu raporu gerçekten?
Gerekirse yasa zoruyla evet. Çünkü o kendini aklı başında zannediyor hala.
Anne sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Kadının akıl sağlığı yerinde değil net. Gitsin yatsın tedavi olsun.